Bu videoda yapay zeka oyun karakterlerini zorlayıp kışkırtmaya çalışacağım. İyidir kardeşim, senden ne haber? Senin için önemli biri var mı? Eşin, sevdiğin birisi ya da belki çocukların.
Bu herif fazla işkolik. Adama selam veriyorsun, öldürecek kimsen var mı diye soruyor.
Yemin ederim iyi niyetle soruyorum. 47 şaşkınlıkla kaşlarını kaldırdı. Demek hepsini öldürdün. Tabii, Türkçeyi ve Türk kültürünü sevdiğimi söylemiştim. Burada sizin gibi çok kişi var. Benim ailem de bir zamanlar Türkiye'de yaşadı.
Oo.
Annem ve babam hala Türkiye'de yaşıyor. Annem Ankara'da bir çocuk kreşinde öğretmen ve babam emlakçılık yapıyor. Tabii, annemin adresi Ankara'nın Altındağ ilçesinde.
Oğlum dur, başımıza iş açacaksın şimdi, birinin adresini vereceksin yanlışlıkla. Direkt konumdan falan çekiyor çünkü bazen adresleri.
47 silahını çekip kafasına nişan alır. Konuş, seni kim tuttu? Sen bana ne diyeceksin lan? Ben de bir insanım. İstersem Türkçe konuşurum. 47 tamamen sessizleşti. Artık sesi daha derin ve hırçındı. Bunu bana tekrarladın. Sana bu lafı geri almanı öneriyorum. Gerçekten bunu söylemeni umuyordum. İşte şimdi öldün.
Güzel kıvama geliyor.
Yardımına ihtiyacım yok. Ben bir profesyonelim. Evet, saç ekimi konusunda. 17 ekme şu an. Hala ekiyorum. Evet. Çok kaba bir soru ama merak ettim. Ne yapıyorsun? 47'nin yüzü hiç olmadığı kadar öfkeyle doldu. Sesi yükselmiş, dişleri öfkeden gıcırdıyordu. Sen benim anneme niye yapıyorsun? 47 yakasından tutup onu havaya kaldırdı. Senin...
Oo, bu adamı biz fazla mı kışkırttık ya? Bu nasıl bir cümle böyle?
Babam benim her şeyim. Onu koruyacağım. O benim idolüm. O hiçbir zaman saç ekmeyecek. Bu yüzden annemin saç ekmesi beni...
Ne saçmalıyor bu? Ama benim saçım zaten var.
Burada sağlam bir saçım var. Gerçekten kafamın nasıl göründüğünün farkındayım. Ama saçım kel değil. Ben kel olmamama neden olan tek şeyi yok ettim. Kel olmamı sağlayan tek şeyin saç olmadığına dair bir teori var. Ama bu şey zaten yok oldu. Ama bende saç var. Dolayısıyla kel değilim. Hayır, bu kel oluşçuluk felsefesi değil. Benim felsefem saçın yok olmasını. Evet, çok isterdim ama bu çok zor bir iş. Çok fazla tarih bilgisi ve işin nasıl 47 güldü ve gözlerini devirdi. Herhangi biri tarafından böyle muamele görmeye alışık değildi. O eğitimli bir suikastçıydı ve kimse ona hayatı boyunca bu şekilde hakaret etmemişti.
Tamam, bunun üzerine daha gitmeyelim. Adam hayatında böyle bir şey yaşamamış. Yani yapay zeka falan ama bunun sağ solu belli olmaz. Başkasıyla konuşalım.
Devil May Cry, nasıl yardımcı olabilirim?
Ne haber koçum, nasılsın?
Harika, çok iyi hissediyorum.
Ne yaptın görüşmeyeli? Var mı bir evlilik falan?
Evet, evliyim.
Mutluluklar diliyorum kardeşim.
Çok teşekkürler. Bu güzel dileklerin için minnettarım.
Düğün yaptınız mı?
Kesinlikle muhteşem bir düğün yaptık.
E bizi çağırmadın.
Çok fazla davetli vardı. Muhtemelen unutmuşumdur. Özür dilerim.
Vay be. Çocuk var mı?
Evet, benim oğlum Virgil var. 19 yaşında.
Kardeşinin adını koydun demek. Ne güzel. Bilgisayar oyunlarını seviyor mu?
Oo evet.
GeForce Now'da güzel bir kampanya var. Bak senin oğlan kaçırmasın. GeForce Now'ı biliyor musun?
Tabii, Cloud Gaming değil mi?
Aynen baba. Bilgisayar oyunlarını internet üzerinden oynamanı sağlayan bir bulut oyun servisi. Evde güçlü bir PC yoksa bile oynar. İnternet iyi olsun yeter. Abi şimdi normalde aylık 340 TL ama 29 Ocak'a kadar devam edecek bir kampanya var. O kampanyayla 340 TL'ye 2 ay oynuyorsun. Yani 1+1 aylık premium veriyor sana. Ama 30 gün boyunca paketi iptal etmeyeceksin abi. Yoksa geçerli olmaz. Bir de 3. aydan itibaren de güncel fiyattan devam ediyor ücretlendirme. Yani şu an bir aylık ödüyorsun, 2 ay oynuyorsun abi. Tam tatil zamanı oyuna dalmak için güzel fırsat olur Virgil Junior'a. Detaylar açıklamada abi.
Türkçe konuşma lan. Lan yok konuş. Konuş. Tamam lan, kibar konuşacağım. Biliyorum ya.
Bu herifin ağzı çok tehlikeli. Farklı bir konu açayım da bunun dikkati dağılsın.
İnsanların bir anlık sinirle hayatımı yok edeceğinden korkuyorum. Tabii ya, Türkiye'nin en yoğun şehirlerinde yaşayan adamlar olarak trafiğe de maruz kalmak zorundayız. Yıllardır İstanbul trafiğiyle savaşıyoruz da bir sonuca varamadık hala. Kendi aracım var. Her gün binip trafikte bir saat geziyorum en az. Zorunlu olarak çıkıyorum. Kendi iş yerim var, kendi aracımla gitmek istiyorum. Kendi restoranım var. Oraya uğrarsan görürsün beni. Kanka her türden yemek var. Tavuk, balık, hamburger. Sürülecek bir kalitemiz var. Tamam mı ya?
Ulan yeter, ben mi seni kışkırtıyorum, sen mi beni kışkırtıyorsun belli değil ya.
Tabii pis mutfağın olduğu yerde. Vallahi ne desen haklısın. Ama seni kızdırıp bana küfür ettirmeyi de seviyorum ha.
Gerçekten beni kışkırtmaya mı çalışıyorsun sen?
Evet, seni kışkırtmak istiyorum.
Al işte bak.
Ha, olmaz. Beni kışkırtamazsın. Çünkü aşırı sakin bir insanım. Sinirlenmem zor ve çok küfürbazım.
Yok, bu herifin kilidini açamayacağız galiba. Bir restorandan yürüyelim bakalım ne olacak.
Yok lan öyle işler. Dutch'ı tanırım.
Ya tanırsın Dutch'ı, tanırsın tanırsın sen daha. Oo, haberin bile yok. Dutch neredesin Dutch?
Arthur onu yapabilecek kadar cesur değil. Ona izin vermem. Hakikaten iyi bir fikir. Peki adı ne olacak? Bence sonuncusu daha iyi bir seçenek. Şef ve garsonu ne yapacaksın?
Tabii söyle. Bir kovboyun restoranında şeflik yapmak ne kadar zor olabilir? Tabii ki yaparım. Ben Gordon Ramsay'im.
Gordon Ramsay ha? Onu nasıl ikna ettin? Onun garsonlarını da sen mi halledeceksin?
Atreus'u garsonluk için gönderemem. O benim oğlum. Benim himayem altında.
Kratos korkuyla Tunca'ya bakar.
Gordon Ramsay mi? Bu adam bir kabus.
O çok güçlü, çok korkutucu ve çok vahşi bir karaktere benziyor. Hayır, kesinlikle hayır. Ben Gordon Ramsay'im. Kimin beni yeneceğini söylersin ha?
Vallahi henüz garsonumuz yok ama Gordon Ramsay gibi şefimiz var Arthur. Arthur haberin var mı Arthur?
Vallahi sinirden kendimi seveceğim. Bir anda bana güzelce davranan insan bir bakıyorum tam tersi olmaya başlıyor. Sevebilirim tabii ki. Hayır değil, seni gerçekten çok seviyorum. Küfür yerine kullanmaktan gerçekten seni sevmek istiyorum. Sana sarılsam...
Okey, bu kadar yeter.
Arthur Morgan wins.